Burası da Bedesten Çarşısı. Binalar restore edilmiş belediye tarafından. Çok büyük bir alanda yüzlerce dükkan var. Bedesten Çarşısı. Evet, Bedesten Çarşısı'nda feraceler. Ne kadar feracelerin fiyatı?
bin liradan başlıyor, bin sekiz yüz liraya kadar çıkıyor.
bin liradan bin sekiz yüz liraya kadar çıkıyor. Ve başka şehirlerde görünmeyen çok güzel modeller var Konya'da. Teşekkür ederim. Tesettür kıyafetleri ve tesettür feraceleri çok çeşitli gerçekten. Pardon beyefendi, şu elbiselerin fiyatlarını öğrenebilir miyim?
sekiz yüz elli diyoruz efendim.
Yukarıdakiler sekiz yüz elli.
Evet.
Aha, çok güzel. Sonu gelmeyen bir çarşı, Bedesten Çarşısı. Şallar, şallar. yüz elli lira. Çok güzel.
Atarız bunun sana telefon numarası veririm.
Bedesten Çarşısı içerisinde Kapı Camisi bin altı yüz elli sekiz yılında yapılmış üç yüz altmış yedi senelik bir cami. üç yüz altmış yedi senedir ayakta duran bir cami.
O adamdaki aslanlar da vardı mesela Bombeli.